Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi poğaça tarifi hazırladım. İsterseniz poğaçamızın hemen yapılışına geçelim. Mutlaka sizler de deneyin. Gerçekten lezzetine ve yumuşaklığına hayran kalırsınız. İlk önce yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık suyu ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milim arkadaşlar. Daha sonra da 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. Üzerine 1 paket maya, tepeleme dolu 1 yemek kaşığı şeker. Şekeri de ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Tarif için 2 tane yumurta kullandım arkadaşlar. 2 yumurtanın akını ekliyorum. Kullandığım yumurtalar küçük boy olduğu için 2 tane kullandım. Sarısını üzeri için ayırdım. Yumurtanın akını da ekledikten sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hepsini birlikte tekrar bir daha karıştırıyorum. Azar azar unu ekliyorum şimdi. Toplamda 6 bardak un kullandım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bu unun markasına ve kalitesine göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. 5,5 veya 6 bardak arası un kullanabilirsiniz. Unu ekledikten sonra şöyle spatula ile gelişigüzel bir karıştırıyorum, toparlıyorum. Kalan unu da ekliyorum şimdi. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hamuru bu şekilde spatula ile toparladıktan sonra tezgahın üzerinde tekrar birazcık daha yoğuruyorum. Şöyle biraz un ekliyorum tezgahın üzerine. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzelce tekrar yoğuruyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğuruyorum ve şöyle büyük bir beze haline getiriyorum. Yumuşaklığını da şöyle bir göstereyim sizlere. Bu şekilde yumuşak bir hamur yapalım. Aksi takdirde poğaçalarımız çok sert olur arkadaşlar. Mutlaka hamurumuzu yumuşak yapalım. Daha sonra da bezeleri hazırlıyorum.
Gördüğünüz gibi bezelerimi hazırladım. Bezeleri bir kenara alıp üzerini kapatıyorum. İlk bezemin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum. İlk etapta biraz merdane ile açtıktan sonra oklava ile büyütebilirsiniz. Şöyle ince bir şekilde açıyorum. Çok fazla kalın açmıyorum arkadaşlar. Hamurum yumuşak olduğu için çok kolay bir şekilde açılıyor zaten. Bu poğaçalar inanılmaz derecede yumuşak oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. İsterseniz 5 çayına, isterseniz de kahvaltıya gönül rahatlığı ile yapabilirsiniz. Şöyle yufkanın inceliğini de sizlere bir göstermek istiyorum. Bakın ince bir şekilde açtım. Açtıktan sonra içerisine erittiğim tereyağından sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sürelim. Sürdükten sonra yufkayı tam ortadan ikiye kesiyorum. Kestikten sonra aynen videoda gördüğünüz gibi elimle bu şekilde büzdürüyorum. Daha sonra da karşı taraftan büzdürüyorum. Görüntüsü çok güzel oluyor arkadaşlar. Videonun sonunda göreceksiniz sizler de. Poğaçamı ben peynirli yapıyorum. Siz isterseniz patatesli de yapabilirsiniz. Şöyle elimle düzeltmeler yaptıktan sonra içerisine yeteri miktarda peynir ekliyorum. Ben maydanoz eklemedim arkadaşlar. Maydanoz seviyorsanız sizler mutlaka maydanoz da ekleyebilirsiniz. Hemen şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Yufkayı açıp hazırladım. Yine tereyağının içerisine sürdükten sonra elimle büzdürüyorum. Peyniri koyduktan sonra da sarıyorum. Yapılışı da çok kolay gördüğünüz gibi. Şekli de gerçekten çok güzel oluyor. Bu poğaçanın önemli bir püf noktasını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Mutlaka tepsi mayası yapalım. Hamurumuzu gördüğünüz gibi ilk önce mayalandırmadık. Tepside mayalandırıyorum. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum hemen kısaca. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar.
Bakın yapılışı çok kolay oluyor. Bu şekilde büzdükten sonra hemen iç malzemeyi ekleyip sarıyoruz. Damak tadınıza göre iç malzemeyi de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki kullandığınız peynirde hangi peyniri seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Üzerini kapatıp mutlaka tepsi mayası yapıyorum arkadaşlar. Havalar sıcak olduğu için 20-25 dakika kadar mayalandırmak yeterli geliyor. Yaptıklarımın hepsini yerleştiriyorum ve üzerini kapatıp mayalandırıyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsi tamamen dolmuş. Tepsi mayası yaptıktan sonra daha bir güzel olmuş. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine şöyle bir tatlı kaşığı süt ekledim. 180 derecelik fırınımda altı üstü kızarıncaya kadar pişirmeye gönderiyorum. İnanılmaz derecede yumuşak oldu arkadaşlar. Poğaçalarım pişti gördüğünüz gibi. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Bakın içi kat kat, yumuşacık, çok lezzetli bir poğaça. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Burada videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.